Herkese günaydın canlar. İnşallah çok iyisinizdir. Çok ama çok iyisinizdir. Çok güzel bir güne uyanmışsınızdır. Çok güzel bir gününüz de olsun diliyorum. İki deste hazırladığım günün mesajı sizler için. Ametist veya yeşim taşı masaj çubuğu arasında odaklanıp seçin. Ametist masaj çubuğu veya yeşim taşı masaj çubuğu arasında odaklanıp seçin lütfen. Evet canlar, ben ametistle başlamak istiyorum. Ametist masaj çubuğunu seçenler. Bakalım size bugünün mesajı ne? Öncelikle motivasyon kartlarından sen bir kralsın ya da sen bir kraliçesin kartı çıktı. Hayatını bugün, kendi hayatını bugün merkezin yap diyor. Kendinle ilgilen, enerji yükle. Günü çok güzel bir kahvaltıyla başla. En sevdiğin çayı ya da kahveyi iç. Kendine bir masaj yaptır. Masaj çubuğu seçmiştim ben de. Ya da güzel bir bakım, cilt bakımı ya da çok güzel böyle güzel bir duş hazırla kendine. Ya da bir saunaya git. Güzel giyi, kendini şık yap. Ve herkes tarafından da şımartıl bugün diyor. İstersen bir tiyatroya git, istersen sinemaya git ya da kuaföre git. Yani seni kendini şımartacak bir şeyler yap. Ve de ki diyor, ben buna değerim. Ben sevgi dolu muamele görmeye değerim.
Çünkü bu böyle. Kendinizi kral veya kraliçe gibi hissedin mesajıyla başladık canlar. Gerçekten de güzel bir mesajla başladık. Bunu da böyle koyalım. Bakalım başka neler var. Öncelikle merkezde hangi kart çıktı? Oh, toprak beşlisi. Canlar, toprak beşlisi biraz böyle bir fakirlik enerjisi. İşte o yüzden burada meleklerden gelen mesaj. Sen bir kral ya da kraliçesin, bunu sakın unutma diyor. Yani canlar biraz böyle işte hani sevgisizlik duygusuna kapılabilirsiniz. Ya kimse beni sevmiyor ya da özellikle bir insan tarafından sevilmiyorum, değer görmüyorum. Bu enerjiye düşebilirsiniz ya da gerçekten biraz böyle maddi sıkıntılar, kaygılarla güne başlamış olabilirsiniz. Ama sürgün edilme, alma verme dengesi tik tak zaman çıktı. Şimdi canlar yine bakın 5 ve 5 çıktı burada. Ve bu da yine hani sürgün edilme. Yani bir şekilde ya kendinizi canlar hani bugün böyle motivasyonunuz düşük. Belki hani hayattan dışlanmış, yani hiçbir yere uyum sağlayamıyorum diye düşünüyor olabilirsiniz. Ya da sevdiğiniz insanla belki sıkıntılar yaşıyorsunuz. Ya istediğiniz gibi değer görmüyorsunuz, sevgi görmüyorsunuz. Belki beklediğiniz aramasını bekliyorsunuz, aramıyor. Belki de platonik olarak seviyorsunuz ama hiçbir şekilde sizinle ilgilenmiyor. Belki de bugün bir olay oldu, böyle hissettiniz. Yani ya da belki de genel olarak dediğim gibi bu enerjidesiniz. Ya da belki maddiyatla alakalı sıkıntılarınız var ve bu konuda kendinizi yalnız kalmış hissediyorsunuz. Hani kimse destek olmuyor, çaresiz hissediyor olabilirsiniz. Ama işte öyle değil. Bakın işte o yüzden bugün ne olursa olsun hiç fark etmez. Bu duyguları bir kenara bırakın ve kendinizi şımartın. Çünkü alma verme dengesi bozulmuş sizde canlar. İşte o yüzden de şimdi hayattan alma zamanı geliyor. Siz hep kendinizden vermişsiniz, vermişsiniz, vermişsiniz. Ama şimdi de kendin için bir şey yap ki alma verme dengesi yerine gelsin ki bir şeylerin de zamanı yaklaşmakta diyor. Bakalım neyin zamanı yaklaşmakta. Bataklığa sürüklenmek büyük bir şifa oluyor şu anda. Ondan sonra da sihirli ırmak, akış. Canlar evet yine burada da ilk kartta aynı şeyi söylüyor. Hani giderek sanki böyle daha karanlığa batıyorsunuz ya da giderek bataklığa batıyorsunuz. Bu dediğim gibi her alanda olabilir. Hangi alanda böyle hissediyorsanız belki de genel olarak zaten böyle hissediyorsunuz ama işte bir şifa olacak canlar. Yani bir şifa gerçekleşecek şu anda. Bir şeylerin artık zamanı gelmiş. Burada saat çalıyor bile yani zaten zamanı geldi aslında diyor. Ondan sonra hayatınıza mucizeler akmaya başlayacak. Ama bunu tetiklemek sizin elinizde. O da işte alma verme dengesini kurarak, kendinizi şımartarak, pozitif enerjiyi geçerek bunu sağlayabilirsiniz diyor canlar.
Hani değiştirin bunu. O canlar, burada size kupa ikilisi çıktı. Bir kere bir birleşme, aşk ya da belki işle alakalı da birleşme olabilir. Yine ikili verdi. Bu da değnek ikilisi ama burada bir kapı açılıyor size canlar, gördüğünüz gibi. Kapalı bir kapı açılıyor şu anda. Gerçi daha yarı açık ama yine de açık o kapı. Devam bakalım. Ve para şövalyesi çıktı. Yani yine canlar, burada sizi bir mucize bekliyor. Size böyle hissettiren konu her neyse orada size bir kapı açılacak. Ve güzel bir destek gelecek. Eğer maddiyatla alakalıysa canlar, size bir insan destekte bulunacak. Ya belki iş kapısı açacak ya da size bir iş bulacak. Ya da borçlarınız varsa belki bir miktar destek, para, maddi destekte bulunacak. Aşk mevzularıysa canlar, burada size bu insandan gelecek olan güzel bir eylem var. O da size kapılarını açıyor. Belki daha tam değil ama bir kapı açıyor ama birleşiyorsunuz da, kupa ikilisi. Yani bu insanla da birleşme var. Bir teklif alıyorsunuz bu insandan. Sert de görünse size kapıları açıyor. Ama canlar, bu iş, yani eğer bazılarınız bir ortakla iş kurmak istiyorsanız o da gerçekleşecek diyor burası. Yani kupa ikilisi zaman zaman ortakla iş kurmayı da anlatır. Bu da olabilir. Ya da bir küs olduğunuz arkadaşınız varsa ona üzülüyorsanız barışmak ya da yakınınız ya da akrabanız, yani aileden biri. O da olabilir canlar. Evet, burası ama şimdi kapının yarı açık olması biraz şöyle bir şey var. Evet, tekrardan ya da belki küssünüz sevdiğiniz kişiyle ve barışıyorsunuz ama daha biraz böyle hani bu kişi sizi kesinlikle gözden çıkarmamış, sizi kesinlikle seviyor, size kesinlikle değer veriyor bu insan. Ama bir böyle sert bir enerjide çalıştırıyor. Kapıyı yarıya kadar açıyor. Hani evet biz birbirimize aitiz ya da biz ayrılmayız ya da biz küsmeyiz, tamam barışalım ama daha biraz daha benim kendimi toparlamaya ihtiyacım var enerjisi de çalıştırıyor. Yani biraz daha tam yumuşaması zaman alacak gibi. Bu tam tersi de olabilir. Yumuşaması gereken siz de olabilirsiniz. Belki siz kapınızı kapattınız bir insana ve üzgünsünüz size yaptıklarından dolayı. Ama bu insandan size bir eylem gelecek. Özür dileyecek olabilir. Siz tamam kabul ediyorum, özrünü kabul ediyorum ama benim yine de tam olarak hani seni affetmem ya da tam olarak sana kapılarımı açmam zaman alacak. Bana bu zamanı lütfen ver diyor olabilir. Maddiyatla alakalı dediğim gibi canlar, hani tam bir düzelme değil ama sizi rahatlatacak bir düzelme var burada.
Meşguliyet ya da iş. Wow. Canlar, burada net olarak diyor ki verdiğin emekte hak ettiğin değeri alacaksın. Bu yine her alan için geçerli. Yani iş yerinde terfi, işsizseniz iş bulma, aşkla ilgili, ilişkilerle ilgili, dostluklarla ilgili, aileyle ilgili verdiğiniz emeklerse orada hak ettiğiniz değeri alacaksınız canlar. Siz bu karşılığı göreceksiniz. Zaten buradaki üzüntünüz de bununla alakalı. Yani ben hak ettiğim değeri görmüyorum. Burada da o yüzden motivasyon kartında o çıktı. Kendine kimse sana göstermiyorsa sen kendine o değeri göster diyor. Ve o olumlamayı da mutlaka yapın canlar. Çünkü sizin belli ki bu açılımda olanlarınız, bu olumlamaya ihtiyacınız var. Ah, burada şeyi çekmişim. Bunu ya, bu da gerçekten anca ben yapıyorum bunu. Hakikaten ben yapıyorum. Kılavuzu çekmişim. Tekrar iki tane var sadece. Biri de içinde, o bir taneyi bulmuşum yani gerçekten. Geldi. Bırakmak çıktı canlar ya. Bırak. Güven, akışta kal. Ben tüm geçmişi bırakmaya hazırım diyor. Bu da size bir olumlama olarak çıktı. Tüm geçmişi arkamda bırakmaya ve teslimiyete geçmeye hazırım diyorsunuz. Ve size o yüzden de kapılar açılmaya başlıyor. Ametist masaj çubuğunu seçenler, açılımınız böyleydi. Çok güzeldi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütün hayrına olacak şekilde her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve gelelim yeşim taşı masaj çubuğunu seçenlere. Size çıkan motivasyon kartından anda kendini kaybet diyor. Yani şu an için şu anla bütün ol. Bu anı yaşa. Aceminin ruhu. Bugün hayatına bir çocuğun gözleriyle bakmaya çalış. Her şeyi sanki ilk kez görüyormuşsun gibi. Bunu yaparsan eğer dünyaya bambaşka bir bakış açısı kazanacaksın diyor. Bambaşka bir bakış açısıyla bakmaya başlayacaksın diyor. Ve şimdiye kadar sende oluşan inanç kalıpları değişecek. İnsanlarla ilgili düşüncelerin de değişecek diyor. İyice bak ve buna izin ver. Bu olsun yani kendini o anda kaybet. Bir çocuğun gözleriyle bak. Hayat yeniden keşfetme yolculuğuna çık bugünden itibaren diyor. Ve kendini çok güzel yeni deneyimlere hazırla. Wow, bunu ben de deneyeceğim canlar. Çok güzel çıktı.
Bakalım sizin ana konunuz ne? Burada canlar bir böyle müdafaa etme durumu var. Yani kendi konumunuzu müdafaa etme ya da hayatınıza girmek isteyen insanlara karşı hayır deme, kalbinizi almak istememe ya da belki birisi sizi kalbinize almak istemiyor, kendini müdafaa ediyor size karşı, o da olabilir. Bakalım tam olarak ne olduğuna. Hepsi de olabilir. Bitmeyen senfoni, Yang enerjisi çıktı. Hazır. O canlar burada bugüne kadar size karşı kalbini açmak istemeyen, sizi kalbine almak istemeyen bir insanın sizi artık kalbine almaya hazır olduğunu gösteriyor canlar. Buna hazır ve eyleme geçeceğini gösteriyor. Hareket, hareket olacak. Zaten bu kişi her kimse bitmeyen bir senfoni aranızdaki. Yani zaten birbirinizden gidemiyorsunuz. Birbirinize karşı büyük bir aşk besliyorsunuz. Bu canlar başka alanlarda da tabii ki olabilir. Mesela çok girmek istediğiniz bir iş yeri varsa ama sizi bir türlü almıyorsa oradan da beklenmedik bir şekilde bir gelişme olabilir ve size kapılarını açabilirler. Tamam hadi artık gel biz de işe başla diyebilirler. Ya da bu böyle hani aile içerisinde sürekli ya da arkadaş, dostluk ortamında da olabilir. Sürekli böyle tartıştığınız, küsüp barıştığınız ama bir türlü kopamadığınız bir insan varsa o insanla da şu aralar aranız iyi değilse barışma olacak olabilir. O kişiyle de aranızda yani bitmeyen bir senfoni olabilir. Ama bu burada karşı taraftan bir eylem gelecek gözüküyor. Ya da kendinizi müdafaa ettiğiniz konularda haklı çıkacaksınız. Bu da olabilir. Yani kendinizi müdafaa ettiğiniz konularda artık kendinizi müdafaa etmek zorunda kalmayacaksınız. Çünkü artık hak sizden yana olacak. Ev, eve gitmek, kış uykusu ve öğrenmek. Şimdi canlar burada hayat dersleri var. Yani yine o bağlantıya geleceğim. Siz bir insanla alakalı ciddi hayat dersleri almışsınız. Bir pasif süreci varmış canlar. Kış uykusuna yatmış gibi. Şimdi ama artık eve gitme zamanı diyor melekler. Yani artık burada zaman da var zaten. Bir şeylerin vakti gelmiş. O yüzden burada ya bu kış uykusunun son bulacağını, hareket başlayacağını. Burada da at şahlanmış zaten canlar. Hani bir şeyler artık harekete geçecek gözüküyor. Ama öğreneceğiniz her şeyi de öğrenmişsiniz. Eğitimle alakalı da canlar tembellik yapıyorsanız eğer melekler diyor ki hayır çalışman lazım. Çalış çalış çalış. Bu uyku iyi değil. Sonra zorlanabilirsin.
Ve böyle öğrenmekte zorluk çekiyorsanız canlar, evin dışında bir yerde çalışın. Hani mesela alın eşyalarınızı, defterinizi, kitabınızı, kaleminizi. Evin dışında bir yere gidin ve orada çalışın. Size iyi gelecek. Motivasyonunuz artacak, zihniniz de açılacak. Buna da ihtiyaç olabilir. Özellikle eğitim görenleriniz, bir şey öğrenmesi gerekenleriniz. Bakalım, devam bakalım. Dengeye gelmek var ve bu kart yine kadersel zaman da temsil eder. Wow canlar, burada bir değnek kralımız var. Değnek kralımız sevgi dolu bir <laughs> kraldır, aşıklar kartı. Burası büyük ölçüde aşkı veriyor zaten. Canlar, gerçek aşk karşınıza çıkıyor. Ama bu kişi yine bugüne kadar hani bir türlü böyle kalbini, hani size, kendini size karşı müdafaa etmiş. Yani kalbime giremezsin, ben sabote ediyorum bu aşkı diyen bir insanın tamamen artık kendini açması ve buna hazır olması. Çünkü dengeye gelmiş canlar. Ve siz de uyum içine giriyorsunuz bu insanla. Bu insan tam merkezde çıktı canlar. Burası net bir şekilde orada bir gelişim olacağını söylüyor. Çünkü aranızdaki aşk gerçek aşk. Eğer geçmişi istemiyorsanız yeni bir insan da olabilir. Yani belki siz kalbinizi açmakta zorluk çekiyordunuz ama şimdi öyle sevgi dolu ve şifa enerjisine sahip bir insan gelecek ki yanınıza kalbinize girmeyi başaracak ve siz de ona kalbinizi açacaksınız ve bu aşk için hazır olacaksınız. Çünkü bu insanda evinizi bulacaksınız. Bu anlama da gelebilir. Çok güzel. Yani burada canlar hani başka bir şey yoramam. Çünkü aşıkları da verdi yanında. Ve değnek kralı dediğim gibi her zaman en sevgi dolu krallardan bir tanesidir. Üstelik bir de işte hani iyileştirici gücü vardır, şifacı gücü vardır, affedicidir, şefkatlidir. Çok iyi gelir insana. Böyle bir insan geliyor. Hırsız çıktı canlar. Hırsız çıktığı zaman her zaman söylerim. Lütfen dikkat edin eşyalarınıza falan. Kapınızda kilitleyin. Yanına da iyi bir bayan çıktı. Şimdi canlar, size yolda birisi çıkabilir karşınıza. Size çok böyle sevimli davranabilir. Sonra bir bakmışsınız ki cüzdanınız yok. Dikkat edin. Ama onun dışında canlar, sizden çalınan bir şey de size geri gelecek. Çünkü siz ruhunuz temiz olduğu için sizden bir şey çalınmış, size geri gelecek. Onu gösteriyor. Sabır canlar, sabır. Her şey doğru zamanda sana gelecek. Ve yine an diyor. Doğru zamanda, doğru anda sana gelecek.
An o yüzden sizin için çok önemli. An enerjisi çalıştırma. Ama sizin burada oldukça sabrettiğiniz bir konuda, çünkü zaten kış uykusunu da verdi. Oldukça sabrettiğiniz bir konuda şimdi artık hareket zamanı gelmiş gözüküyor. Canlar, açılımınız böyleydi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.